Herkese selam. Ben Batihost'tan Erkan. Bu videoda bize çok fazla geldiği için sunucunuza nasıl websend tanıtımı yaparsınız onu göstereceğim. Websend biliyorsunuz bizden aldığınız sunucu web sitesi ile sizin sunucunuz arasındaki en temel bağlantıyı sağlayan plugin. Bunun için sunucu ekle bölümüne geliyorsunuz. Sunucunuzu ekliyorsunuz. Websend porta herhangi bir şey yazabilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Arkasına websend şifresine denemelik şifre yazıyorum. Bir resim seçiyorum. Ve sonrasında bu sunucuya websend'i nasıl atacaksınız? Zaten aşağıda madde madde yazmışız. Bunları tek tek yapıyorum. Önce buraya geliyorum. Sunucuma dönüyorum. Zaten deneme yapmıştık. Şu an sayfa açık. Yine de yapıştır ve git diyelim. Sunucuda eklemeniz gereken websend'i indiriyorsunuz. Bu bakın burada açık. Plugin klasörünüze iniyorsunuz. Buraya websend'i paketten çıkarıp sadece jar dosyasını atıyorsunuz. Diğerleri gereksiz. Bu aşamada gereksiz. Websend dosyasının adını websend yapıyorsunuz. Bu çok önemli bir detay değil. Sunucunuzu çalıştırıyorsunuz. Sunucuyu çalıştırdıktan sonra zaten buraya websend klasörü açılacak. O aşamadan sonra websend'i durdurabilirsiniz. Websend açıldı. Websend'i durduruyorsunuz. Sunucunun çalışmasına gerek yok. Sonra bunu açıyorsunuz. Bakın burada config dosyasının saf hali var. Sunucuyu ekledikten sonra websend config bölümünde zaten otomatik olarak bizim oluşturduğumuz config var. Bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Ve sunucunuzu tekrar çalıştırıyorsunuz. Şu aşamada websend doğru yapılandırılmamış, bağlanılamadı mesajı alıyorsunuz. Biraz sonra sunucu çalıştığında, şu an sunucu çalışıyor. Tekrar deniyoruz. Sunucular websend config diyoruz. Bakın bu ayarlar doğru, sunucuya doğru bir şekilde bağlandık mesajını alıyorsunuz. Websend bağlamamız bu kadar. Authme bağlamak için ise zaten config dosyasını biz kendimiz oluşturuyoruz size. Bu config dosyasını alıyorsunuz. Sunucunuzu durduruyorsunuz. Sonra tekrar Authme'ye gelip Config dosyasının üzerinde bizim verdiğimiz bölümü silip yapıştırıyorsunuz. Burada bunları bu şekilde geri yerlerine taşıyorsunuz. Bu arada işaretleyip Shift Tab tuşuna bastım. Authme dosyanızı da böyle çalıştırmış oldunuz. Şimdi deneyelim bakalım authme bağlanacak mı? Zaten authme bağlanmadığında connection pool hazır değil diye bakın burada bekletiyor. Şu anda bağlandı. Şu an MySQL'e girip Authme'ye baktığımızda hiç kimse yok. Şu an sıfır bakın. Şimdi sitemize dönüyoruz. Tekrar kayıt olmak için geldiğimizde buraya Babadağı diyelim, Erkan diyelim, Erkan diyelim, babadağı.gmail.com diyelim. Şu an başarılı kayıt oldunuz, yönlendiriliyorsunuz diyor. Tekrar Authme'ye gidip baktığımızda bakın bir kayıtlı kullanıcınız oldu. MySQL'den tekrar gidiyoruz MC'ye. Bakın authme 1 oldu ve Babadağ'ın kayıt olduğunu göreceksiniz. Şu an kayıtlı oldu. Şu authme ve websend bağlaması bu kadar kolay. Hepinize başarılar diliyorum.